Sosyal medyada paylaşılan bir içerikte, Atatürk'ün Yahudi kökenli olduğu ve Sabetay Sevi'nin soyundan geldiğini ifade ettiğine dair bir açıklama yaptığı öne sürüldü. Bu iddiaya kaynak olarak Türk Tarih Kurumu Yayınları tarafından basılan Uluğ İğdemir'in Atatürk'ün Yaşamı adlı eserinin 1. cildinin 23. sayfası gösterildi. Ancak söz konusu sayfada Atatürk'ün 1911 yılında Trablusgarp'a yaptığı yolculuktan söz edilmekte ve bu yolculuk sırasında Kudüs'e uğrayarak İbranice'yi yeniden canlandırmaya çalışan Eliezer Ben Yehuda ile görüştüğünden bahsedilmektedir. Kitapta Atatürk'ün etnik kökeni ya da Sabetay Sevi ile bağlantısı olduğuna dair herhangi bir ifade yer almamaktadır. Ayrıca açık kaynaklarda Atatürk'ün Yahudi olduğunu açıkladığına dair güvenilir herhangi bir kaynağa ulaşılamamaktadır. Atatürk'ün bu yönde bir açıklama yaptığına dair herhangi bir tarihsel kayıt, belge ya da somut delil bulunmamaktadır.